Abartılı?
Değil değil.
Tuhaf.
Yok.
Abuk.
Ekle ekle.
Abuk sabuk.
Ha?
Efendim? Ne? Burası neresi oluyormuş? Burası şarküteri. Ben zeytinyağlı yaprak sarmasıyım. Siz kimi aramıştınız?
Bilmiyorum.
He, öyleyse ben size tavsiyede bulunayım. Ee, turşu var. Acılı ezme var. Roquefort peyniri var. Sosis var.
Sosis mi?
Ve haydari var.
<laughs>
Siz nereden arıyorsunuz?
Üst kattaki komşudan.
Ay öyle mi? Çok selamımızı söyleyin.
Sabit'i tanıyorsunuz mu?
Evet.
Sabit çok hasta.
Alo? Ben kardeşim. Siz kimsiniz?
Ben Seher. Sabit burada bayıldı.
Abo! Tamam, hemen geliyorum.
Ne oluyor Haydar?
Seher de kim Haydar?
Sabit'le ne ilgisi var Haydar?
Hiçbirini bilmiyorum.
Otur. Sıfır.